Kaldırsana çantaları falan şuna. Çantayla uğraşıyorlar. Hoş geldiniz.
Beğendin mi rengini?
Güzel.
İyi. Güzel ama geçen seneki daha açıktı.
Ama neden?
Ama neden?
Çünkü uçlarda koyu renk olduğu için diplerini de ona göre yapmamız gerekiyor.
Tabii.
Bir dahaki sefere.
Şimdi birkaç yıkamadan sonrasında eski rengine dönecek.
Tabii. O Aydın onun sürdüğü hiç gibi olmuyor.
Hep açık.
Onun sürdüğü hiç gibi olmuyor. Kahverengi oluyor.
Tırnaklar.
Buradan evvel ne boyasıyla boyuyorduk Aydın biz? Bu markadan evvel bir şey bu. Neydi? Aa, çok güzel. Tamam.
Biz bir hatırlamıyorum.
Çok güzel.
Güle güle kullanın.
Burnun hep açıldı mı burnun? Kaptın koronu.
Hayır, hep böyle.
Biz kapalıyız zaten.
Hah.
Böyleydi işte.
Kimse de gelmedi.
Hiç hiç.
İyi.
Özel.
Çok teşekkür ederim.
Anladım.
Kızcağız oruçlu vallahi, hakkını helal et. Bu da hamile.
Helal olsun, ne olacak?
Şunu bozdum ya. Üstüne bir tek at şöyle bak.
Olur, düzeltirim.
Hangisini? Baş
En baş.
Giyin de şimdi giyerken sürdükten sonra ıslak kalır. Önce giyinmesi.
Şunu çıkarayım değil mi?
Çık annem çık.
fıstık.
Dur dur. Sen eğilme.
Çıkartalım, yenileyelim onu.
Ay şunun üstünde yap Allah aşkına, uğraşamam diyorum.
Kurumasını bekleyecekti.
Kesimi güzel mi?
Güzel.
Güzel değil mi?
Çok iyi müsait ya.
Benim stilim böyle.
Çok.